Selam. Bakalım birileri sizin için bir şeyler söylesin, size mesaj göndersin. Kim ne söylüyor? Bir tane düştü, bir tane de ben alayım. Ah, kalp desteği tutamıyorum. Aa, artık ben kim olduğumu bilmiyorum dedi. Bayağı kimlik bunalımı. Kimlik karmaşası. Artık dayanamıyorum. Vallahi hiç hoş gelmedi diyebiliriz. Doğrusu yanlışı kendi ilkeleri olmayan insanlar, öyle çağrılan her yere giden <laughs> insanlar bir süre sonra kendilerini kaybediyorlar haliyle. Her şeye evet diyenler. Yarattığım bu berbat durumu, bu karmaşıklığı nasıl affedebilirsin ki? Şimdi duygu sömürüsü kısmına geldik. <laughs> İnanmayın dermişim. İnanmayın peki. Yani kim olduğumu artık bilmiyorum falan diyor da yaparken biliyordun demek istiyorum ben buna. Peki bugün size birileri böyle bir şeyler söylüyor. Biraz detaylandıralım. Hızlı bakmaya çalışacağım arkadaşım. Hızlı bakmaya çalışacağım. Değnek altılısı. Kupa dörtlüsü. Araba. Yönünü kaybetmiş zaten belli. Ben burada şöyle bir şey görüyorum. Ya people pleaser'lık, hani herkesi hoş etmeye, gönlünü hoş tutmaya çalışmak. Ya böyle işte herkes yanımda olsun, beni sevsin, aman kimseyi kırmayayım, aman kimseyi üzmeyeyim, aman kimseyi kaybetmeyeyim. İşte ben kimseye sırtımı dönemem. Etrafımda herkes var olmaya, benim etrafımda tavaf etmeye devam etsinler. Böyle istiyor. Popüler olmayı seven bir insan. Yani baksam mesela böyle etrafı çok kalabalık olmayan, daha içe kapanık falan biri de olabilir. Yani ölçek değişebilir burada söylediğim şey. Ama bir şekilde ilgiye ihtiyacı var. Ya isterse binlerce takipçisi olsun, popüler, ünlü biri olsun, ister böyle mahallesinde kendi çapında yaşayan biri olsun. İlgiyi seviyor yani. Beğenilmeyi seviyor, göz önünde olmayı seviyor, ön plana çıkmayı, bir şey performe etmeyi seviyor. İnsanlar onu beğensin, takdir etsin istiyor. Ama bunun için kendisinden çok daha fazla taviz veren bir insana benziyor. Yani bu bir araç olmaktan çok amaç olmuş. Hani ben popüler olayım, ben beğenileyim de ne yaptığımın bir önemi yok, kim olduğumun bir önemi yok. Daha böyle bir yüzeysel ilgi çekme şeyinde kalmış bu. Hani bir şekilde beğenildiği, takdir edildiği bir alan olabilir. Yani işinde başarılı olabilir. Bilmiyorum, sosyal ilişkileri kuvvetli olabilir. Çok yakışıklı, çok güzeldir. Hani oradan yürüyordur. Başka bir becerisi yoktur ama oradan insanlar bununla konuşmayı, yanında olmayı seviyorlardır falan. Bundan hoşnutmuş yani.
Ama olay ondan ibaret değil. Yani beğenilmek yetmiyor arkadaşım. Burada da yetmiyor. Ben hani yanlış bir şeyden tatmin olacağımı zannettim. Burada gittiğim yerde seçtiğim insanda ya da hani başkasına gitmemiş de olabilir. Seçtiği bir iş, kendinin bir versiyonu. Hani bu daha çok beğenilecek. Bu da beni daha çok mutlu edecek zannettim. Takdir görme, beğenilme isteği, validation arama yani sürekli. Ama artık bu maalesef ki bu insanı tatmin etmiyor. Mutsuz, daha önce mutlu olduğu, sevdiği, istediği, beğendiği şeyler artık buna hitap etmiyor yani. Bunu mutlu etmeye yetmiyor. Dolayısıyla bir kimlik bunalımı var. Hani hep böyle daha yüzeysel kısımlarla ilgilendiği için olayın derinliğini yitirmiş olabilir. Karakterinin derinliğini, direncini, değerlerini yitirmiş bir insana benziyor. Biraz da popülerlik ve başarı uğruna diyeceğim. Artık onu siz tamamlarsınız. Ama buna daha fazla katlanamıyorum. Biz de katlanamıyoruz. <laughs> Emin olabilirsin. Daha fazla katlanamıyorum. Aa, çok sıkışıp kalmış biri. Sen gel, tamam, çark geldi. Şimdi bu insan artık muhakeme yeteneğini kaybetmiş gibi görünüyor. Kendisinde olan biteni, hissettiklerini, çevresinde olanı biteni, olanları, olmayanları gerçekten iyi analiz edemiyor yani. Çünkü doğrusu yanlışı kalmamış. Bakın ya böyle pardon. Biraz da bu çağımızda da var yani, bazı insanlar çok saldı kendini, görüyorum, biliyoruz. Sosyal medyaydı, bilmem neydi, para kazanmak, bir şeylere çok kapılmak, hani popülariteye de çok kapılmak var. İnsanların kendini göstermek istemesi falan. Onunla da ilgili olabilir elbette. Dediğim gibi kendi halinde yaşayan bir insan da olabilir ama illaki böyle farklı farklı yerlerden hep bir validation arıyordur hani. Ne diyecektim? Şunu diyecektim. Hani sanki böyle karakter sahibi olmak, ne bileyim ilkeli bir duruşa sahip olmak, işte değerlerinin olması, ben bunu katiyen yapmam, ben bunu yanlış buluyorum demek mesela, yüzleşmek, yanındakini uyarmak, hani bak başka insanları kırıyorsun, üzüyorsun, yanlış yapıyorsun ya da işte hadi vazgeçtim başka insanları, bak kendin için daha anlamlı şeyler yapmalısın diye. Bunu da pek söylenmesi taraftarı değilim, yanlış anlaşılmasın, başka insanlara nasihat verir gibi. Hani bunlar biraz boomerlıkla falan özdeşleştiriliyor artık. Dar kafalılık, ne bileyim işte boomerlığı da geçtim, hatta millennial olmakla falan özdeşleştiriliyor.
Bunun gibi şeyler. Ama yani insan özünde kim olduğunu unutunca, bir hayata karşı bakış açısını, neye önem verdiğini falan unutunca böyle kimlik bunalımları yaşaması daha kolay oluyor yani. Burada böyle birisi var. Ben hani kim olduğumu bilmiyorum ki ne yöne doğru gittiğimi bileyim. Ne istediğimi bileyim. İstediğim şeyleri ben hep başka insanlar üzerinden istemişim. Hani biraz da onları yanında tutmak amacıyla istediği şeyler. Böyle yalnızlıktan korkmuş olabilir, kendine güvenmemiş olabilir. Hmm, yani bunun onu mutlu edeceğine inanmış olabilir. Böyle bir bunalımda olan birisi var. Hali biraz zor. Ee, kendi kararını böyle cesurca kendin vermek ve sonrasında da yaptığının yapmadığının, aldığın kararın, vazgeçtiklerinin falan hepsinin arkasında durabilmek, onun sorumluluğunu üstlenebilmek biraz işte karakter gelişimi istiyor. Bu kişi de bir süredir zayıf kalmış. Bu da bir takım dengesizliklere yol açmış gibi. Yani beni affedebilir misin diye de bir soruyor bakalım. Neden? Neden böyle söyledin? Ay çok güzel geldi. Yalnız şöyle, bu insanın çevresi şey dolu ya. Yalaka dolu diyeceğim, olmayacak şimdi. <laughs> Böyle kötü kelimeler söylemek istemiyorum kanallarda ama. Hakikaten öyle. Şakşakçı diyeyim. Ha, şakşakçı. Çok güzel kelime buldum. Ay harikasın, muhteşemsin, kralsın, en iyisini sen yapıyorsun. İşte gazcı böyle. İnsanın arkadaşlarını gazlaması güzel bir şey tabii ki. Ama ya adam can çekişiyor, sen hala gazlamaya çalışıyorsun. Ya bir dur da bir bak yani <laughs> sırası mı? Bu kişinin başka bir derdi var. Senin gazına ihtiyacı yok şu anda. Gazla gitmiyor demek ki artık. Böyle şakşakçı dolu. Bunları mutlu etmekle meşgul. Ne yazık ki. Şeye de alışmış böyle kendisine hani çok fazla başka başka sebeplerden. Hani popüler bir insan sinekleri çekiyor, tamam mı, etrafına şimdi böyle gece lambası gibi. Popüler ya bu. Ay herkes o popülerin yanında olacak yani. Seviliyor, beğeniliyor. İsterse minicik bir sülale olsun, hani aile şeyi olsun. İsterse bir sürü arkadaşlar, başka takipçiler olsun, sahne olsun, bilmem ne olsun hani. Ölçek size göre değişir.
Bundan da hani hoşlandığı için ve bununla beslendiği için bir şekilde yanına gelen insanların zaten ona öyle gelmesine alışmış. Yani bunun bir şeyinden istifade ediyorlar. Ha, ışığından, star ışığından diyelim hadi biz ona. Ondan istifade ediyorlar. Yani sizin de öyle olduğunuzu zannetmiş. Öyle olmadığınız noktada da aslında sizi de öyle yapmaya çalışmış yani. Bu kişi çünkü başka türlü bir samimi bir sevgi, samimi bir ilgi almayı bilmiyor ki. Bilmiyor, görmemiş. Diyor ki ben sende gördüm yani. Ben sende gördüm. Buradaki bunun sahip olduğu şan, şöhret, statü ya da neyse e, soft skill'ler, hmm, yaptırım gücü, bilmiyorum, şeytan tüyü, insanların ilgisini çekmesi falan her neyse. Siz buna düşerek gitmemişsiniz bu insanın yanına. Siz bu insana gerçekten samimi gitmişsiniz ve kendinizden de samimi bir parça vermişsiniz. Şimdi burada bu şakşakçıları bunun ne verecek? Onlarda da bir şey yok. Onlarda da bir şey yok. Onlar da o ışığın etrafında tavaf etmek istiyorlar yani sadece anlamsızca. Sizin verdiğiniz samimi bir şey var ama kendinizden bir parça vermişsiniz. Bu kişi sizi başka türlü görmeye, başka bir yere koymaya çalışsa bile. O yüzden yeriniz çok ayrı. O yüzden de size de aynı muameleyi yapmaya çalıştığı için falan çok pişman. Böyle bir pişmanlığını dile getirdi birisi. Ama bir kimlik bunalımı, karakter bunalımı yaşıyor yani. Çünkü öz değerini bir illüzyon ya da böyle yalanlar üstünden, imajlar üstünden tanımlamış. Bayağı bir şeyi var. Çıkmazı var ve kendisiyle ilgili vermesi gereken kararlar var. Öpüyorum.